Allah Azze ve Celle'ye duyduğu saygıyla kendisini zapt eden bir şey. Bir varlık bu. İnsan. ثُمَّ اِنَّ رَبَّكَ. İşte Allah Azze ve Celle o insana çağrıda bulunuyor. Ve son derece müşfik bir ifadeyle senin Rabbin var ya, şimdi sen günah işledin diye hemen senden vazgeçmedi. Hemen seni gözden çıkarmadı. Bak bilesin, bunu kaç kere yapsan bile bana dönersen eğer tüm bunlardan sonra ثُمَّ اِنَّ رَبَّكَ لِلَّذ۪ينَ عَمِلُوا السُّوءَ بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابُوا döneceksin. مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ bunlardan sonra وَأَصْلَحُوا ve ıslah edeceksin. Yani iyileşeceksin. Dönü, geri dönüp kendimize bakacağız. Evet, tövbe ediyoruz, günah da işliyoruz ama gün geçtikçe iyileşiyor muyuz? Yoksa günahlarımız kabarıyor, tövbeyi de bu arada buna malzeme ediyoruz. Gün geçtikçe arsızlaşıyoruz, yüzsüzleşiyoruz. Artık o zinaya giderken ilk seferinkindeki gittiğimizdeki korkularımızdansa şimdi çok az bir korku kalmış içimizde. Ya artık alıştık, tövbesi var bunun diye. Böyle tövbesi bunun yıkama arabayı katır gibi bir şey. Bil ki bir süre sonra artık o korku hiç kalmayacak. Ve artık o zinaya giderken çok rahat gideceksin. O korku bütünüyle bitmiş olacak ve artık şunu demeye başlayacaksın. Bunu Allah niye yasaklamış ki? Bu iyileşmediğimizi gösterir. Bu aralarda tövbe bile olsa ıslahat, kendimizi ıslah etmenin değil, kendimizi kandırmanın sürecinin yaşandığını görmüş, görmüş oluruz. Şeytan da o esnada diyor ki ya bir girdim bir dur hele her tarafını bu kurcala. Orasına git, burasına git, bu şehirde böyle bir yanlış yaptın, kim bilir bu şehirde daha yanlışın ne çeşitleri var. Veya bu işi bir kere bir işledin cinayet, ha bir ha iki, ikinciyi işle. Aldın bir kere faiz, hiç olmasa doğru düzgün bir şey yap da işlediğin günaha değsin, şöyle bir şeyler kazan bu işten. Her ne diyorsa onu girmişken biraz daha ileri adımlar atmaya yönelik olarak onu bu min garibin dediğimiz ivedilikle bağışlanma ihtimalinden uzaklaştırmaya çalışıyor demektir. Ve o esnada yoğun propagandaya maruz kalır insan. Yani şeytanın günahı işletmek için çabaladığı propaganda bir birim ise günahtan sonraki propagandası belki on birimdir, yirmi birimdir. Onu orada tutabilmek için. O yüzden Allah Azze ve Celle diyor ki bak, şehvetinin baskısı geçti.
İlk o baskıyı atlattın. Şu anda hemen hızlı bir şekilde akleden yönün öne geçmeli ve seni geri döndürmeli. Eğer akleden yönün öne geçip seni geri döndürmüyorsa o zaman sen bir cehaletle yapmaktan, duygularının baskısıyla yapmaktan ziyade biraz daha fazla bile bile yapmış gibisin. Şimdi senin üzerine günah dağ gibi çökmeli. Çünkü şehvetin baskısı geçti, ortada kala kala bir tek kaba günah kaldı. Sıkıntı zamanı geçti, aldın o faizi, şey yaptın. Şimdi kala kala kaba bir günah kaldı. Sen bunun altında, dağın altında kalırmış gibi müminin hissiyatı böyle olur. Ve bir an önce Cenab-ı Hak'la tekrar barışmanın yolunu aramalı, tekrar ondan mağfiret dilemenin, tekrar onun yüzünü, onun kula bakan müşfik yüzünü görebilmenin, uzaklaşmışken, günah işlemişken en çok da o an buna ihtiyaç hissederiz. Eğer bu yanımızı devreye koyarsak, bu yanımızı güçlendirirsek Allah Azze ve Celle senin Rabbin orada seni beklemekte. Burası kadar tabii, buraya kadar tabii ama min karibin aşılırsa, günahtan sonra yeni günah girmişken buna devam denirse bu her geçen gün tövbe ihtimalinin azaldığı bir şey. Nasıl uzaklaştıkça çekim mesafenin karesi oranında ters orantılı azalır, fizikte öyledir. Uzaklaştıkça çekim gücü mesafenin karesi kadar etkisizleşir. Tevbede de öyledir. Eğer yakın bir zamanda tövbe ederse henüz daha çok yakınken bunu kolay başarır. Ve kolay o duygulardan kurtulur, rahatlar. Ne kadar bunu erken zamanda yaparsa, ne kadar geciktirirse o kadar zorlaşır tevbe etmek, geri dönmek. Şeytanın etkisi o kadar artar. Bu kadar yıldır yapıyorsun bunu, affedileceğini mi zannediyorsun? Boşuna kendini bir emeğin içine sokma. Seninki artık bu dünyayı en iyi yaşamak, ahiret zaten kayboldu gitti. Bir de şimdi biraz çabalayacaksın, geri dönüyormuş gibi yapacaksın, dünyayı da kaybedeceksin. Zaten ahiretin senin eline bir daha geçeceği yok. Bu kadar millet namazını kıldı, niyazını şey yaptı, bu kadar zaman sen onların karşısında yer aldın, şöyle yaptın, böyle yaptın diye onu geri dönülmez noktayı çoktan geçtiği vehmine itmeye çalışır. Allah Azze ve Celle ne dedi kullarına? Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey kendilerine yazık etmiş kullarım! Ey günahta israf etmiş, günahta dorukları zorlamış kullarım! La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnnallaha yaghfiru zunuba cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar.